Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar, sözel derslere nasıl çalışmamız gerekiyor, nasıl çalışılır? En akıllı şekilde sizlere şimdi, sizlere şimdi anlatacağım gençler. Bakın ben arkadaşlar matematik öğretmeniyim. Ben Türkiye'de e, iki bin yirmi yılında K P S S'de altı yüz altmış sekizinci oldum. E, ve arkadaşlar biliyorsunuz K P S S'de sözel dersler çok ama çok önemli. Ve ben de arkadaşlar nasıl çalıştığımı sizlere anlatacağım. Ee, bunu da örnek olarak anlatacağım gençler. Yani nasıl çalıştığımı, nasıl, nasıl mantık yürüttüğümü kendimce öyle anlatacağım. Gençler bakın, ben koçluk yaptığım öğrencilere de her zaman bunu tavsiye ediyorum. Kişi kendini iyi tanımalı ve ona göre ders çalışmalı. Hiçbir kişi aynı konuları eksiği olduğunu bilmesi, yani nasıl eksi olduğu gerek, gere-, olması gerektiğini bilmeli. Senin yaptığın elli netle Ayşe'nin yaptığı elli net aynı olmayabilir. Senin elli nette çıkardığın konularla Ayşe'nin elli nette çıkarttığı konular aynı değildir. Ve arkadaşlarım benim, e, koçluk yaptığım öğrencilerdeki en büyük aslında başarılı olmamın sebebi aslında bu. Ve ben onlara yer yerde arkadaşlar böyle taktikle, yani aslında çok taktik veriyorum da tabii YouTube arkadaşlar kanallarda böyle fazla zaman olmadığı için de veremiyorum ama bu konuda size yardımcı olacağım gençler. Ve bu videoyu izledikten sonra da nasıl ders çalışmamız gerektiğini çok çok iyi anlayacaksınızdır. Ve arkadaşlar yorumlarınızı ve kanala abone desteklerinizi de bekliyorum arkadaşlar. Kanala abone olup destek olursanız da çok ama çok mutlu olurum. Şimdi gençler bakın, ben nasıl çalıştığımı sizler için anlatayım. Tarihten anlatayım arkadaşlarım hani. Bakın nasıl çalıştığımı daha da iyi anlayacaksınızdır. Ee, nereden ne anlatayım? Arkadaşlar mesela Atatürk, e, bin dokuz yüz on dokuz yılında, on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz yılında Samsun'a çıktı. Atatürk Samsun'a neden çıktı arkadaşlarım? E, padişah gönderdi. Çünkü niye? Samsun'da kargaşa vardı ve arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde biliyorsunuz yapmış olduğu anlaşmadan geri yedinci maddeden dolayı da orada herhangi bir kargaşa, yani Türk Osmanlı, yani Osmanlı topraklarımızda herhangi bir sıkıntı çıktığı zaman oralar ne oluyordu? İ-, İhtilaf devletleri fethedebiliyordu arkadaşlar. Oraya yani müdahale edebiliyorlardı. Biz de bundan dolayı ne yaptık? Ee, İstanbul hükümeti Atatürk'ü Samsun'a gönderdi ve Atatürk oraya gittiği zaman da oradaki olayları çözmesini ve halkı, e, sakinleştirmesini istemiştik. Atatürk oraya gittiği zaman ne yaptı? Aslında asıl kargaşanın, asıl sıkıntılarının Rumlar, işte Yunanlar olduğunu İstanbul hükümetine belirtti. Ama tabi İstanbul hükümeti ve İst-, İngiliz hükümeti bundan rahatsız oldu arkadaşlarım. Çünkü niye? Ar-, istenilen cevap bu değildi. İstanbul hükümeti de bunun üzerine ne yaptı? Atatürk'ü geri çağırdı. Ama Atatürk ne yaptı arkadaşlarım? Geri gelmedi. Oradan ne yaptı? Bafra'ya gitti. Oradan ne yaptı arkadaşlarım? Bafra Genelgesi'ni yayınladı. Çünkü Atatürk'ün aslında kafasındaki plan, e, Kurtuluş Savaşı'nı başlatmak, yani milli mücadeleyi başlatmak da aslında. Bafra'ya gitti ve halka ne yaptı arkadaşlarım? E, haklı olduğumuzu gösteri, mitingler, protestolar, İstanbul hükümetine tekrarlar çekerek belli edin dedi. Sakın ama sakın kimseye dedi ateş etmeyin, kavga etmeyin. Bu ş-, bu şekilde haklı olduğumuzu, e, karşı tarafa belirtmemiz gerektiğini söyledi. Ve arkadaşlarım Bafra'da böyle bir şey başlattı. Ve bunu gören İstanbul hükümeti, İngiliz hükümeti bundan rahatsız oldu. Atatürk'ü tekrardan, e, çağırdılar ama Atatürk ne yaptı? Yine tekrardan oraya gitmedi. Oradan ne yaptı? Amasya'ya geçti. Amasya Genelgesi'ni yayımladı. Tabi Amasya Genelgesi'nin artık Atatürk tamamen kafasındaki planı oluşturmuştu. Ve oraya gittiği zaman da artık görevinden istifa etmişti. Çünkü niye? Bireysel hareket etmesi gerekiyordu. Ee, tabii bunun için arkadaşlar çok fazla çevresi, hani askeri olarak çevresi de vardı. Kendine inan-, inanan insanlar da vardı. Mesela Karar diye ben bunu kodlamıştım. İşte Kazım Karabekir, Ali Fuat Cebesoy, Refet Bele, işte ne bileyim başka ee, Ali, Ali, hani bu şeyler şimdi tam hatırlamıyorum ben. Son iki yıl oldu arkadaşlar. Yani hani kusura bakmayın. Hani ve Amasya Genelgesi'ni yayınladı. Orada bağımsızlıktan bahsetti. Milli mücadeleden bahsetti. Temsiliyeti kurulabileceğinden bahsetti gibi. Arkadaşlarım bu şekilde bakın ben dersime, tarih dersime böyle çalıştım. Belki arkadaşlarım şu an beni yani çok dediğim gibi iki yıl oldu arkadaşlarım, hani eksik yanlış bilgi versem kusura bakmayın arkadaşlarım. Hani sadece e, bu video çekmemdeki amaç sözel dersler nasıl çalışmanız gerektiğini kısaca anlatmaktı. Gençler bakın ben bütün konulara böyle çalıştım. Tarihe de böyle çalıştım. Coğrafyaya da böyle çalıştım. Vatandaşlığa da böyle çalıştım. Sizler de arkadaşlarım dersler bu şekilde çalışabilirsiniz. Peki hocam ben nasıl çalıştım? Neden sonuç yaptım? Bakın arkadaşlarım hep neden hep sonuç yaptım. Her zaman olayları birbiriyle bağlantılı bir şekilde anla, yani çalıştım. Hiçbir olayı birbirinden bağımsız çalışmadım. Ezber yapmadım. Madde madde ezber yapmadım. Okudum. Olayları kendi cümlelerimle tekrardan anlat, anlattım. Zaten siz de arkadaşlarım bir konuyu kendi cümlelerinizle anlatabiliyorsanız zaten o konu bitmiştir demektir gençler. Lütfen arkadaşlarım benim dediğimi çok anladığınıza eminim. Siz arkadaşlarım benim dediğim gibi ders çalışırsanız gerçekten başarılı olursunuz. İnşallah faydalı olmuştur. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.